Hepinize merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 sıfırdan hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunda şu an yeni bir araç geldi. Yani şu an gelmedi tabii de. Ama biz göremiyoruz. Bizde sadece bir Renault Galileo açık. Yeni DAF geldi. Ve oldukça güzel araç. Çünkü elektrikli aynaları falan var. Öyle deniyor galiba, adını tam bilmiyorum ama. Neyse, biz kendi serimize odaklanalım. Tek seferlik iş. Zaten bizim olayımız tek seferlik işler. Kaç? 331 kilometre yansıtıcı yol işaretleri. 19 ton. Bir şey değil. 78 bin çok güzel para. Direkt aldık. Hem hafif hem parası güzel. Bulmuşken kaçırmamak lazım böyle bir şey. Şuradan koltuğumuzu ayarlayalım. Çok mu oldu? Yok. İyi iyi. Tamam, böyle güzel. Şöyle bakalım. Ey maşallah, dorsaya bak. 560 beygir. Severiz. Scania zaten severiz. Sesine bakalım. Oldukça güzel bir sesi var. Bayağı sessiz. Kahretsin, içeride navigasyonumuz yok. Bu zaten bizim geldiğimiz araca benziyor. Nereye gelmiştik? Oslo'ya mı gelmiştik? Onu hatırlamıyorum ama. Şöyle bir tarafımızı takmayalım. Taktık mı? Yok. Çok iyi. Şöyle hızlı bir giriş yapmış olduk. Tırımız 663.543 kilometrede. Lan buradan dönüyormuşuz. Tırın maşallah var. 331 kilometre. Güzel. Scania ile bunu da hemen yaparız. Çünkü belirli bir süre zaten böyle gittikten sonra bildiğiniz üzere hızlandırıyorum bu sıfırdan hayat serilerini. Hızlandırıp müzik koyuyorum. Bence güzel oluyor. Bu yüzden. Saat kaç? 4.30. Neden hiç araba yok? Ya bizim dışımızda araba görmedik. Neden? Bakalım ilk göreceğimiz araba ne olacak? Scania yine farkını koyuyor ortaya bak. Hiç acımak yok. Yapıştırdık gidiyoruz. Aha. Aha. Dur lan şu.
Bunlar da iyi gidiyormuş ha. Bak 115 oldu, hala yaklaşamadık. Hoş, soldaki abinin biraz daha hızlanması lazım. Sağdaki transit eyvallah da soldaki ne? Geçelim şöyle sola. Abiye bir yaklaşabilirsek. Ben selektör yaptım abiye de. Pek çekilesi yok. O ne? İlerideki ne? Hop bir de sola geçelim. Hop. Nasıl ama? Hiç hız kaybetmeden. Hazır ivmeyi arkaya almışken kaybetmeyeyim dedim. Göteborg'a doğru gidiyoruz. Nereye? Oraya mı gidiyorduk biz zaten? Göteborg yolundayız. Ay burnum kaşındı çok kötü. Aha, abiye ufak bir dokundurduk dorsenin ucunu ama. Hakkını helal etsin. Burnumu kaşıyordum. O kadar olur. Hop. Bu arada kanala yeni atmaya başladığım bu şarkılar güzel geri dönüş aldı. Ki bence güzel de oldular. Ona da devam edeceğim. Şurada devirmezsek. Heh. Benim de hoşuma gitti çünkü. Kendim de açıp açıp dinliyorum. Sadece bazı birkaç sıkıntısı var. Onları da halledebilirsem hiçbir problem olmayacak. Onlara da devam ederim. Güzel, güzel yani. Şarkı işte. Şarkıdan ne olur? Hop. Abicim dur bakalım. Benim bütün ivmemi aldınız elimden. Sizi döveceğim. Ben ne güzel tapa gaz gidiyordum.
Hadi yarış. İnekli abi hadi. Ne oldu lan? Man. Gidemiyor mu? Yine tekrar şöyle sağa geçelim. Birazdan yine sola hükmederiz. <clears throat> Şimdi bu ETS videosunu da atınca sanırım Tomb Raider'a biraz ara vermiş oluyoruz aslında. En son hangi gün attım? Perşembe günü mü? Tam hatırlamıyorum Tomb Raider'ı hangi gün attığımı. Ama Perşembe günü olabilir. <clears throat> Ama Tomb Raider'a tabii ki devam edeceğiz. Çünkü kanalımızın mihenk taşı Tomb Raider. Gerçi onun da son oyunundayız ve çok da bir şey kalmadı. Yaklaşık 1,5 saatlik falan bir kısmı kaldı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani 3-4 bölüm mü var maksimum galiba. Biraz da o yüzden yavaşlattım zaten Tomb Raider'ı. Bitmesini pek istediğim bir oyun değil çünkü. Gayet güzel. Sarıyor. O bittikten sonra ne oynayacağımı da bilmiyorum şu an. Aklımda bir şey yok. Ama bakalım. Elimizde ETS var. Birkaç oyunum daha var. Onlardan birini büyük ihtimal çekmeye başladım da hangisini çekerim şu an onu bilmiyorum. Ama gerçi bizim Warframe'imiz de var. Gerçi onu pek oynamıyorum ama Warframe de oynuyoruz. Hop. Bak en dışa, en dışa. Şimdi bir daha girdik. Hop. Mükemmel bir atlayış. <clears throat> Buradan gerisini de hızlandırayım. Siz de güzel bir müzikle baş başa bırakayım. Hop. Gittim.
Evet. Bu işimizin de sonuna geldik. Şöyle gidip yükümüzü teslim edelim. <clears throat> Güzel bir parkı da yaptıktan sonra. Bu arada 300 kilometreden fazla bir yolumuz olmasına rağmen Scania sağ olsun çok hızlı bir şekilde hallettik. Şu an video 15 dakika olur. Büyük ihtimalle size 10 dakika olarak, 12 dakika olarak gelir en fazla. Ama park edemedik bak. Yakışmadı. Lan! Lan oğlum. Tamam şimdi olacak, şimdi olacak. Hıh, oldu. Oh be. <laughs> Mükemmel tabii, biliyorum onu. Ver paramı ver. 78 bin çok güzel para. Neredeyse 6. seviyede olduk. Evet, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.